Evet arkadaşlar. Yok, olmadı. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videomuza da başlayalım. Hadi videomuza geçelim. Yalnız oyuna başlayarak bir kodlarımız var. Ama ben bu kodları kullandım. Üzgünüm ama bu kodlar bu petleri vermiyor tabii ki de. <laughs> Bu kodlar daha kötü petler veriyor ama neyse. Oyuna başlarken güzel bir şey verir. İlk kodumuz aha da şu. Diğer kodumuz böyle değil. Diğer kodumuz bu. Diğer kodumuz bu. Diğer kodumuz şu. Ondan sonra diğer kodumuz da şu. Aha da şu. Bir de şöyle bir kod var. Böyle bir kod var bir de. Tamam. Kodlarımız bitti. Şimdi geçelim. Aa! Burada şapka yumurtası varmış. Ama 400 Robux. Hiç gerek yok. Ücretsiz ödül varmış. Alalım. Ya ne kadar az verdi ya. 9,5 milyon var bende. Neyse. Aha geçiyoruz. Tüm belgelerden geçiyorum. Neden ben koşmuyorum? Oyunda koşma yok. Neden ben ışınlanmıyorum? Şey yok. Işınlanma paralı. Aha da ışınlanma paralı. Bak şeker adası ışınlan. Ne diyor? Paralı diyor. Paralı diyor. Param yok ki benim. Ya!
Ne? 175 milyon toplayalım. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu, hadi. Of, hadi. Tamam, sen de şuna saldır. Aa, bir tane şey çıktı. Yok ya, bunu görmüştük. Ya. Aa, burada kasa çıktı. Koş koş koş. Koşun beyler. Heh. Vampir, melek, mağara adamı, yine melek. Ne yani? Aa! Excalibur. Bunun gücüne bir bakayım. Nerede? Nerede? 2.6. Bir şey söyleyeceğim. Ne diyor? Ne? Paha biçilemez mi? Paha biçilemez ne demek ya? <laughs> Ya bu ne ya? Efsane ve çiçek süvari kılıcı bile daha güçlü. Ya. Ahtapot bile daha güçlü. En güçlüsü ahtapot. <laughs> Cücesin git de. Cücenin ya, yeter. Tren neydi? Şaman. He. Hadi. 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 Oo, büyük büyük. Hadi.
İşte bu be. 51 milyon. Bir sürü veriyor. Yani. Hadi. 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 Hadi hadi hadi. Aa, burada bomba çıktı. Sonunda onu çıkarabildim. Hadi, hadi, hadi çıksa da hadi, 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 hadi çıksa da. Hadi saldır, saldır, sardır, sardır, saldır. <laughs> Sardır ne demek ya, saldır. Çok komik. Hadi saldır, saldır, saldır. Karaçöl diyor. Karaçöl'e gitsem benden daha yoruyasın. Başına gelenler yıllar yıllar. Hadi. Hadi. Hı. Aa! Kutucuk vardı orada. Kara çöl diyor. İki, iki. Bunu boş ver de teleport al.
İki kat kız. Ben olsam iki kat hızı alır. İki kat hızı almazdım. Işınlanmaya alırdım yani şunu. Bu daha ucuz. Bak 29 Robux, bu 150 Robux. Ne? Yani yavaş koşuyorum. Hadi işte bu. Uy. Aman. Her şey birbirine girdi. Başıma gelenler yendi.